Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yine bir içli köfte tarifi vereceğim. Orijinalinden farklı olarak dışı bulgurlu içli köfte. Biz çocuklarımla bunu daha çok tercih ediyoruz, daha çok tüketiyoruz. Hemen köftemizin dışını hazırlamak için bir buçuk su bardağı köftelik bulgurumu sıcak suyla ıslatıyorum. Ve bulgurumun yumuşamasını bekleyeceğim. Evet, köftemin bulguru ıslandı. Bekledim yeteri kadar. Hemen yoğurmaya başlayacağım. Bir tane yumurta kırdım içine. Bir çay kaşığı tuz ve bir çay kaşığı da pul biber. Ve şöyle bir miktar irmik katıyorum köfteme dağılmasını için, dağılmaması için. Ve yeteri kadar da un katacağım. Bunu yoğurdukça katacağım. Şöyle az bir miktar alıyorum. Şöyle az bir su alıyorum ve yoğurmaya başlıyorum.
Premium beat dot com. Premium beat dot com.
Evet, yeteri kadar yoğurdum. Şimdi köftelerimi şöyle yuvarlak yuvarlak yapacağım. Birazdan açacağım. Hazırlıyorum şu anda. Şöyle sıkabilirsiniz de.
Premium beat dot com.
İçli köftemin içinin yapılışını ben Elazığ usulü içli köfte yaparken e, videomda göstermiştim. Linkini e, videomun sonunda atıyorum. Oradan bakabilirsiniz, ulaşabilirsiniz.
Premium beat dot com.
Ben böyle içli köfte içini biraz fazla yapar, dolaba buzluğa atarım. E, kullanacağım kadarını alır, gerisi dolapta kalır. Tekrar onu değerlendiririm. E, şu anda kullanacağım kadar içli köfte içini aldım ve köftelerimi açıyorum.
Premium beat dot com. Premium beat dot com.
Köftemizin hemen suyunu hazırlayalım. Şöyle bir miktar zeytinyağı alıyorum. Altını açalım. Kaynamasını bekleyeceğiz.
Premium beat dot com.
Köftemin suyuna bir tatlı kaşığı tuzumu atıyorum ve kaynamaya bırakıyorum.
Premium beat dot com.
Köftemin suyu kaynıyor. Köftelerimi yavaş yavaş suyumu atacağım. Şöyle biraz altını kısıyorum.
Premium beat dot com.
Suda şöyle bir iki dakika kaynattıktan sonra servisimizi yapacağız.
Premium beat dot com.
Evet, köftelerim hazır, görüyorsunuz. Hemen üzerine zeytinyağıyla kırmızı toz biber gezdiriyorum.
Premium beat dot com.
Şu şekilde. Evet. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet şeker olsun diyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı lütfen unutmayınız. Hayırlı günler diliyorum.